Herkese merhaba. <laughs> Ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs> Nereye bakmam lazım mesela? Başlayamıyorum ama işte. Ee... <laughs> Çok kötü oldu. Herkese merhaba. Ben İrem Öğretmen ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu an ormandayız. Benim kendimi çok rahat ve huzurlu hissettiğim bir yer. Umarım siz de benim gibi çok iyi hissedersiniz bu kanalı izlerken. Neden buradayız? Çünkü burası benim aslında çocuklarla beraber vakit geçirdiğim, onlara eğitim verdiğim, onlara e, faydalı riskler oluşturduğum bir ortam. E, öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Akdeniz Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliğinden mezun olup ondan sonra Antalya'da kalmaya devam ettim ve bazı kurumlarda çalıştım. Bu çalıştığım kurumlarda edindiğim deneyimleri, bu süreçte kendimi geliştirmek için daha fazla neler yapabileceğimi, sınıf dışı eğitimin, doğa temelli öğrenmenin neler olabileceğini ben kendimi geliştirirken sizin de benimle beraber bana eşlik etmenizi istiyorum. Ee, üniversiteden mezun olduktan sonra bir kurumda çalışmaya başladım. O kurumdan e, bir sene çalışıp ayrıldıktan sonra farklı bir kurumda daha alternatif eğitimler yapan, e, çocuk bakış açısının daha farklı olduğu bir okulda çalışmaya başladım. Ve orası gerçekten bana çok güzel şeyler deneyim, deneyimletti. Ee, oranın bir orman okulu vardı ve haftanın bir günü çocuklarla beraber ormana gidiyorduk. Bir orman okulu öğretmenimiz vardı. Ee, ve ben fark ettim ki orada çok mutlu oluyordum. Yani çocuklardan daha fazla eğleniyordum. Oradaki ambiyans, oradaki çocukların neşesi bana yansıyordu. Benim öğretmenlik deneyimim, deneyimime çok katkısı oluyordu. oluyordu. Ve bunu diğer çalışma arkadaşlarım da fark ettiler. Okul kurum sahiplerimiz de fark ettiler. Ve hani bir sonraki sene için işte o e, orman okulu öğretmenimiz ayrılınca e, bu işi e, İrem bizim için sen yapar mısın dediler. Ve ben bir eğitime dahil oldum. Gaye Hoca'nın eğitimine. Bilenleriniz vardır aranızda belki. Doğada öğreniyorum. Gaye Amus. E, onunla beraber birinci aşamayı aldım. Ve e, döner dönmez de çocuklarla beraber ormana çıkmaya, ormanda etkinlikler yapmaya başladık. Ee, acaba neden ormanda bu kadar mutluyum? Neden orman bana bu kadar iyi geliyor diye düşünmeye başladım ve çocukluğum aklıma gelmeye başladı ormana her gittiğimde. Aslında benim çok özel bir çocukluğum oldu. Gerçekten küçük bir şehirde e, büyüdüm ve o küçük şehirde büyümenin avantajıyla daha güvenli bir ortam vardı. Ve mahalledeki komşularımızın çocuklarıyla, kuzenlerimle, kardeşimle beraber oynayabildiğim bir ortamım vardı. Ee, ve bütün yazlarım açıkçası yaylalarda geçiyordu ve o yaylalarda yine aynı bunun gibi çam, çam kozalaklarının olduğu, e, evlerin olduğu Duyuyor musunuz sesi? Galiba bir sincap şu an kozalak yiyor tepemizde. <laughs> Umarım başımıza düşmez. Ee, nerede kalmıştım? Kozalakların olduğu bir orma-, ormanlık alandaydım. Çamurlarla oynuyordum. Yani sabah erkenden kalkıp akşam, akşam ezanıyla annemin kovalamasıyla zar zor eve giren bir çocukluk yaşadım ve bence bu şimdiki günümüzdeki çocukluk, çocukların çocukluklarını düşünürsek, e, çok büyük bir zenginlikti. Galiba onun verdiği rahatlıkla, e, orman bana çok iyi gelmeye başladı. Zaten doğanın ne kadar faydalı olduğunu, doğanın insanı ne kadar rahatlattığını, dört duvar arasında kal-, e, kalmamanın ne kadar önemli olduğunu aslında biliyordum. E, üniversitede hocalarımızın bize yönlendirdiği kaynaklardan okuduğum şeyler, şeylere göre. E, ve bunu da deneyimleme şansı buldum. Bu benim için çok büyük bir şanstı. Ee, peki bu kanalı neden açtın derseniz, e, açıkçası ben bu konuda çok yetkin bir insan ya da işte her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. Ama bu süreçte ben kendimi öğrenme motivasyonu sağlamak için, e, size karşı bir sorumluluğum olacağını, beni bana olan, e, bana gelen yorumları, bana abone olan, e, kişiler sayesinde bu konuda kendimi daha fazla geliştirmeye istekli olacağımı, e, düşünüyorum ve o yüzden bu kanalı açmak istedim. Aynı zamanda Türkiye'de, e, d-, sınıf dışı eğitimin, e, doğa temelli eğitimin daha fazla yaygınlaşması için. Çünkü bizim aslında çok koruyucu bir, e, sosyal yapımız var. Çocukları çok koruyoruz. Hele bu dönemde helikopter anneler çıkmışken çocuklarının her isteklerini yapmaya, onları da o şekilde mutlu edebileceğini düşünen aileler varken pamuklara sarıp her şeyden koruyup, e, daha mutlu çocuk olacaklarını düşünürlerken aslında tam aksine daha, e, problemli, daha mutlu olmayan, daha öfkeli çocuklar ortaya çıkmaya başladı. Peki kanalımda nasıl içerikler olacak? Hani hangi tür videolar çekece-, çekeceksin dersen, derseniz, çocuğunuzu doğaya götürürken nerelere götürebilirsiniz? Hangi materyalleri sağladığınızda onun için uygun, rahat, e, koşulları sağlamış oluyorsunuz? E, yani her ormana gittiğinizde, e, sınıf dışı eğitim olmuş oluyor mu? Bunlarla ilgili araştırmalarımı paylaşacağım bir video olacak. Aynı zamanda kendi ekipmanlarımı, diğer öğretmen arkadaşlarımın, e, sınıf dışı eğitim liderleri nasıl olabilecekleri, orman okulu liderlerinin nasıl olabilecekleriyle ilgili içerikler paylaşmayı düşünüyorum. Ee, tabii ki doğa gönüllüsü olduğum için, doğayla beraber çalışmalar yapmanın ne kadar faydalı olduğunu bildiğim için de doğa konulu içerikler olacak. Ailelerin çocuklarla doğada neler yapabileceği ya da öğretmen arkadaşlarımın, e, doğada çocuklarla beraber nasıl vakit geçirebileceğiyle ilgili bazı içerikler üretmeyi düşünüyorum. E, aynı zamanda, e, videoların temasında aslında kendi yaşamımdan paylaştığım deneyimler de olacak. Yaptığım trekkingler, yaptığım kamplar ya da işte yeni maceralara başlarkenki heyecanlarım, bunları paylaştığım videolar, içerikler üretmeyi, e, düşünüyorum. Tabii Bunlar da sizin yorumlarınız ve beni yönlendirme şekliniz de etkili olacak. Ama şimdilik ilk başta planladığım şey bu şekilde. Ee, umarım her şey çok güzel olur. Umarım desteğinizi benden esirgemezsiniz. Ee, bana abone olarak e, ya da aşağı yorum yapıp like atarak destek olabilirsiniz. Ee, hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.